Rudra oğlum, aramızdaki tüm sorunları bir şekilde çözeceğiz. Hadi gel bir şeyler ye.
Ne yiyecekmiş? Yemek yok. Hem mutfak sınırın diğer tarafında kaldı işte.
Babamla geldim. Gidip getireyim.
Abi? Abim mi geldi?
Ben o eve asla girmem. Asla.
Abi, lütfen gel.
Hayır, o eve asla girmem. O beni zaten zorla getirdi buraya. Bu kapıdan girmeye kesinlikle niyetim yok.
Abi ben bunca yıl senin dönmeni bekledim. Tıpkı, tıpkı babasını bekleyen yetim çocuklar gibi.
Ben baban değilim. O yüzden de gelmedim buraya.
Benim sana ne kadar düşkün olduğumu biliyorsun. Hadi abi gel. Hadi. Gel. Bırak, bırak, bırak. Bırak, bırak, bırak.
Dur. Bir işi de doğru dürüst yapamazsın.
E, özür dilerim, özür dilerim.
Yaşlanmışsın, yüzün bir sürü çizgiyle dolmuş. Gülerken bile ağlıyor gibisin sanki. Hem nedir bu böyle ha? Bu nedir böyle?
Hadi gel abi. Hadi.
Abi, o olayın üstünden yıllar geçti artık. Herkes unuttu bile. Sen lütfen merak etme. E, kimse açmayacak o konuları.
Hayır kardeşim. Hayır. Bu evle ilgili aklımda hala birkaç anı var. Eve girdiğim an yine üstüme gelecek. Onlardan hiç kurtulamıyorum.
Neden? Neden sakinleşecekmişim?
Sümer haklı anne. Bu ev bizim evimiz. Buradaki işler. Bunların hepsini siz ellerinizle kurdunuz. Amcam buradayken bunların hiçbiri yoktu ki.
Biz onu bu evden gitsin diye zorlamadık. Evi de işi de bırakıp gitmek isteyen oydu.
Yeter. O şimdi B S D'de.
Ama ama babam da B S D'de çalışıyor.
Daha sözüm bitmedi çocuklar. Babanız B S D'de sadece sıradan bir yer. Rudra'nın üniformasında bir sürü yıldız ve madalya var. Yüksek rütbeli biri olduğu çok açık. Oturduğumuz bu ev için babanız ne yazık ki abine karşı çıkacak kadar güçlü biri değil. O safın teki zaten. Şu an için en iyisi sözlerinizi ve hareketlerinizi kontrol etmek. Her şeyden önce buraya neden döndüğünü öğrenmemiz gerekiyor. Bir kere bunu bir öğrenelim de sonra ikisinin de hayatlarını mahvedeceğiz.
Gel abi. E, dur dikkat et.
Abi, şu günü görebildiğim için Allah'a ne kadar şükretsem azdır. Nihayet evine dönmeye karar vermene çok sevindim. Dönmeliydin zaten. Ne de olsa siz Rudra ile hiç ayrılmamıştınız. Giderken birlikte gittiniz. Yine birlikte döndünüz. Ah, Sümer, Samrat, Maitri gelin. Gelin siz de amcanıza hoş geldin deyin.
Hayır hayır. Gerek yok.
Abi gerek olmaz olur mu? Çok kötü bir dönem geçiriyoruz zaten. Yine de gençler büyüklerinin her zaman hayır duasını almalıdır, değil mi? Abi, hiç değişmemişsin. Değneklerin bile aynı.
Hadi, orada ne duruyorsunuz? Gelsenize.
Hayır hayır, istemez.
Abi, bak bu benim gelinim Maitri. Samrat'ın eşi oluyor.
Evet, gelinimiz. Ve bu da babanın ağabeyi, öz amcam Bilon. Ama eşini sormazsan daha iyi olur tabii. Çünkü eşiyle yıllardır ayrılar. Onu terk etti. Ama olsun, kaçmış olabilir. Bizim ilişkilerimiz bundan etkilenmedi. Sonuçta onun hatası değildi. Am, canım, babanın yatağını evin hangi tarafına yapacağız peki? Ne oldu? Neden birden yüzün düştü anlayamadım. Abine saygıda kusur mu ettim? Ben de abi dedim bak, Dilşer değil. Daha ne yapmamı bekliyorsun inan bana anlamış değilim. Söyle eksik kalmasın onu da yapayım. Hadi söyle. Daha ne yapmamı bekliyorsun? Benim işim onları ağırlamak değil mi? Çok istiyorsan abinin sürgünden dönüşünü de kutlayalım. Kutlamaya değer bir olay olarak görüyorsan aramızda bir kutlama yapabiliriz. Ama şunu unutma. Neyi kutlarsan kutla. Çocuklarımın canının sıkılmasını asla istemiyorum, tamam mı? Gelin hanım.
Anne.
Sen de git yatakları hazırla.
दिल की धड़कन सुनी।